Seda Sayan'ın balayı tatilinde L G B T yürüyüşüne destek olduğu anları paylaştı. Kendisinden yirmi beş yaş küçük meslektaşı Çağlar Ökten ile İsviçre'deki balayı tatilini sürdüren Seda Sayan, L G B T yürüyüşüne destek olduğu anları paylaştı. Seda Sayan'ın paylaşımına çok sayıda yorum geldi. Yeni gelin Seda Sayan'ın balayı tatilinden çok konuşulacak pozlar geldi. Sayan, Nisan ayında kendisinden yirmi beş yaş küçük meslektaşı Çağlar Ökten ile dünya evine girmişti. Bodrum ve Yunanistan'dan sonra İsviçre'ye gitti. Çiçeği burnunda çift Seda Sayan ile Çağlar Ökten, Yunanistan ve Bodrum tatilinden sonra şimdi de soluğu İsviçre'de aldı. elli dokuzluk gelin Seda Sayan, son olarak eşi Çağlar Ökten ile İsviçre tatilinden pozlar paylaşmaya başladı. L G B T yürüyüşüne destek oldu. Çiftin paylaşımlarından en dikkat çekici olan ise katıldıkları L G B T yürüyüşünde verdiği pozlar oldu. Seda Sayan'ın sosyal medyada gündem olan pozları çok sayıda yorum aldı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.